Oho, oho, oho. Pikniğe gidiyoruz, pikniğe gidiyoruz, pikniğe gidiyoruz, pikniğe gidiyoruz. Hadi kıpırda, hazırlanmadın mı?
Az kaldı. Macera çantamı topluyorum.
Macera mı? Sadece pikniğe gidiyoruz. Üstelik... Hmm, hmm, ihtiyacımız olan her şey bu sepette var.
Bunun gibi her işe yarayacak bir ip var mı?
Onun yerine reçelli kaymaklı krakerler var.
Korunun haritasını unutmadım.
Üzümlü kurabiyesiz olmazdı.
Peki ya büyütece ne dersin?
Lezzetli peynirler dururken aklıma gelmezdi.
El feneri,
Zeytin hem de biberli.
İlk yardım paketi.
Var mı taze ceviz gibisi?
Metre. Ölçerim onunla uzunluğu.
Su böreği. Hmm, mis gibi kokusu.
Kolay gelsin arkadaşlar. Bakın size kimi getirdim.
Elif! Yola çıkıyor muyuz? Piknik sepeti çoktan hazır.
Macera çantamla ben de hazırız.
<laughs> Annemin hoşlu kekleri de hazır.
<laughs> Anlaşılan eksik bir şey yok. Tüm gün doya doya eğlenin, olur mu?
Olur.
Öğleden sonra görüşürüz.
Yaşasın! Hadi herkes bizi bahçede bekliyor. Hı? Hı, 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 biraz ağırmış. I, I, sepet yerinden kalkmadı.
Şimdi kaçın benden.
Hadi Çilli, bak buradayım. Eyvah! İyi misin Cici?
Gurur, galiba beni kurtarın diyor.
Canın yanmadı değil mi Cici?
Hayır, biraz başım döndü o kadar.
Üzgünüm Cici, istemeden oldu.
Üzülme Çilli, her piknikte böyle kazalar olabilir.
O zaman oyuna devam.
Ben de size katılabilir miyim?
Neden olmasın? Cici! Hop!
Arkadaşlar, buradan öylece yürüyüp geçemeyiz. Neden? Şuna baksanıza.
Kapatmış yolu bir ağacın dalı, etrafından dolanmalı.
Hayır Robi, biraz hayal gücünü kullan. Keşif takımının yolunda kocaman devrilmiş bir ağaç var.
Hmm.
Macera bizi bekliyor ve biz her zorluğa hazırlıklıyız. He?
Hadi Maviş, takımın yardıma ihtiyacı var.
<laughs> Keşif takımı, dayanın, geliyorum.
Hadi biraz daha güçlü.
İtiyorum.
Ha? Ha?
Başardık. Yolu açtık.
Size büyük bir macera olacağını söylemiştim. <laughs>
Mavişe, bir tane Çilli'ye ve işte bu da bana. Şimdi sıra zeytinlerde. Bir tane Cici'ye, bir tane Elif'e. Hı? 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 Hı?
Elif bize yeni bir oyun öğretecek. Sen de gelsene Pofu.
Pikniğin en eğlenceli ikinci kısmı oyunlardır. Hemen geliyorum.
İkinci mi? Pikniği eğlenceli yapan oyunlardır. Başka bir şey yok.
<laughs> Yanılıyorsun Çilli. Pikniğin en eğlenceli kısmı yemek zamanı.
Kurr, bunu anlamalıydım.
Ee, nasıl bir oyunmuş bu?
Masa harika görünüyor Pofu.
<laughs> Aa, biliyorum biliyorum ama biraz daha sabırlı olmalıyız.
Aa, iğne battı, canımı yaktı tombul kuş.
Hı?
Arabaya koş. Arabanın tekeri, İstanbul'un şekeri. Hop hop altın top. Bundan başka oyun yok.
Hı? Hı? Ha? Ha, hmm.
İyi kebe pofu. Elim sende.
Ha?
Ay, ay.
Ha? Elim sende Çilli.
Kurr, yakalandım.
Ha? Ha. <laughs> Kovalamaca oynuyorlar.
Ha? Bizi de oyuna alın arkadaşlar.
Ha?
Seve seve kıpır. Elif sen de.
Ha? Ha?
Ha?
Ha?
Ha?
<laughs> Hazırlıksız yakalandım. Ha?
Yemek zamanı.
Yemek zamanı.
Ha?
Ha? Ha?
Ha?
Ha?
Ha?
Hı? Hı? Ama ama burada bir şey olmuş. Yiyeceklerimiz eksilmiş.
Benim tabağımda ceviz eksik. Benim de reçelli kaymaklı krakerim yok.
Kurr, börek. Bana börek kalmadı mı?
Hayır, her yiyecekten hepimize birer tane koymuştum.
Havuçlu kekler de eksik. Biri yiyeceklerimizi almış.
Uzun kulaklı bir tavşan olabilir. Havuçlu kekin kokusuna dayanamamıştır.
Ya da bir sincap. Cevizi görünce masanın üzerine zıplamıştır.
Hı?
Bence dağılıp ipuçlarını takip etmeliyiz. He? Yiyeceklerin ne olduğunu ancak bu şekilde öğrenebiliriz.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Hmm? Bakın, burada ekmek kırıntıları var.
Yiyeceklerimizi yemeye başlamış.
Kırıntılar şu yöne doğru ilerliyor. Hmm. İpuçları doğru yolda olduğumuzu gösteriyor.
Ha?
Kıpır, ne yapıyorsun?
Kırıntılar arasındaki mesafeyi ölçüyorum.
Neden? Yine macera hayali kuruyorsun değil mi?
Adımlarının büyüklüğünü anlarsak yiyecekleri kimin aldığını öğrenebiliriz.
<laughs> Zaten bu yöne gittiğini biliyoruz. Hadi beni takip edin.
Hmm.
Ha? Şşt, Robi, duydun mu?
Neyi duydun mu? Kıpırdıyor yaprakları. Belli ki biri sallıyor çalıyı.
Yiyeceklerimizi alan tavşan burada olabilir.
Haber vereyim ben. Gelsin herkes hemen. Ha?
Aa.
Bu sadece kırık dişmiş.
Hadi yürümeye devam edelim.
Hmm.
Neredesin Sincap? Burada bir yerde olduğunu biliyoruz.
Hı?
Ha?
Hı?
Ha.
Hı? Burada ne bir sincap ne de bir ipucu var.
Dinleyin.
Ha? Ben bir şey duymuyorum.
Hı? Hı? Gururuk. Ben de.
Duydunuz mu?
Ha? Evet.
Galiba bizi izliyor.
Ses şuradan geldi.
Kaçıyor.
Peşinden gidelim.
Ha? Hı? Hmm. Ah. Ah. Hmm. Ah.
Çilli, sen miydin?
Hı? Hı? Kim?
Ha?
Ne? Nasıl? Aa, ayağım. Küstü.
Güzelim ayağıma yapraklar yapışmış.
Kendi sesimizi kovalayıp durduk desenize.
Gurur.
Hı?
Evet, öyle olmuş.
İzler giderek azalıyor. Şurada bir kırıntı mı var?
Hayır, küçük bir taş.
Kırıntılar iyice küçüldü ama bu tarafa doğru gidiyorlar.
<laughs> Bir büyüteç.
Hı?
Harikasın Kıpır.
Hı? Macera çantasının işe yarayacağını söylemiştim.
Hmm, evet. Sonunda bir işe yaradı.
Kırıntılar buraya kadar geliyor.
Hı?
Hı? Ya sonra?
Burası çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum.
Kıpır, el feneri. Macera çantana el feneri koymuştun.
Bakıyorum biri macera çantamdaki eşyalarla ilgilenmeye başladı.
Evet, piknik için yiyeceklerin önemli olduğunu düşünmüştüm ama yanılmışım.
O zaman macera devam etsin.
Hmm, kırıntılar uzaklaşmaya devam ediyor. Çalının diğer tarafına dolaşmalıyız.
Ee,
Ha?
he?
Olamaz. İşte bu hiç aklımıza gelmemişti.
Hı? Hmm. Aa. Masadan fazla uzaklaşmamış. Şuraya baksanıza.
<laughs> Koruda dolaşıp aynı yere dönmüşüz.
Bizim piknik yemeği karıncalara ziyafet olmuş.
Artık yakında bir karınca yuvası olduğunu biliyoruz.
İyi ama bu kadar yiyeceği nasıl taşımışlar anlamadım.
Karıncalar kendi ağırlıklarının çok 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 daha fazlasını taşıyabilirler.
<laughs> Hem epey kalabalıklar.
Demek ki birlikte hareket edince her zorluğu aşacaklarını biliyorlar.
Evet, bizim gibi. Kıpır'ın çantası olmasa bu yuvayı bulamazdık.
Macera çantası bu yüzden var.
Yemek yiyemedik ama yine de güzel bir piknik oldu.
Üstelik korudaki komşularımızla tanıştık.
Hadi gidip diğerlerine haber verelim.
Afiyet olsun karınca ailesi. Sizinle tanıştığıma sevindim.
Hmm. İşte tabelamız da hazır.
Artık küçük arkadaşlarımızı ziyaret etmek istediğimizde nereye geleceğimizi biliyoruz.
Kim koruda yeni yerler keşfetmek ister?
Ben gelirim.
Harika. O zaman şu karşı tarafa yürüyelim.
Keşif takımı, beni izleyin.
Hı?
<laughs>